Veterinere gitmem lazım ya. Sinirinin kuzusu gelmiş.
Yetenek gösterisinin vakti geldi.
Bizimkilerin de geldi karması. Biz dışarı çıkarmadığımız için kuduz öldürmüyoruz.
Taklidi yapma Lux, bana sökmez.
Ya şeyi sorun. Hep böyle g- şey hissediyorum kendimi. Konuşamadım şu an milyondan da.
Herkes para kesesine dikkat etsin.
Bizim veterinere giderken yolda köpek sürüsü var bir sürü. Hep yolumu değiştiriyorum.
Hmm.
Çok sıkıntı yaratıyor ya.
Sanki tüm dünya çıldırmış. Tam da beklediğim gibi.
Milyonların hepsi kaçtı ya.
Dikkat et, küyle alacak seni.
Biz zaten hep böyleyiz, değil mi Lux?
Bunu ittirmesine izin vermesek daha iyi ya.
Mana, manası bir gitsin de Abdullah.
Hiçbir plan benimle başa çıkmaya yetmez.
Manaları bitiyor, farkında mısın?
Hı hı.
Ondan sonra bizim şey başlayacak.
Sanki Doran, kılı, Doran kılıcı almamış gibi vuruyor çar ya.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Salak saçması bir skill yedim ya.
Kötülükle savaşmak için harika bir gün. Hayat güzel.
Hı hı, Iska.
Bir de şuna bak. Eldiven yalnızca süs.
Ucundan döndü ya.
Yok çok kötü ya.
Bunlar aslında hep cilve.
Dal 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 dal. Dal dal dal. İyice bir gitsinler.
İşte yetenek böyle bir şey. Acıdı değil mi?
Flash'ım duruyor.
Hem de her şeyim duruyor ya.
Eldivenimi anlatırsın artık.
Oh, dört de olduk.
Kaçırma.
Ben base ya burası.
Bilmesem de onu hep bulurum.
Of, ikisine de çok pis tuttu.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim. Büyünün tadı.
Dal dal sen dal. Aim var. Dal dal dal. Hiç hiç bozma dal.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Yiyorsa gelsinler.
Miss Fortune flash attı mı? Aa.
Kuralları bilmiyorsam onları nasıl çiğneyebilirim ki?
O skill tutsaydı ölmüştü ya.
Hala öldürebilir, sıkıntı yok.
Hiç sorun görmüyorum. Caroline asla pes etmez.
<laughs> Çocuk işte.
Bunu ona ben öğrettim.
Şuraya bir ışık atayım. Akali de beleş, beleşkile geliyor güya.
Base attılar mı acaba?
Attılar attılar.
Oradalar mı?
Yok yok, biz altı olalım. Çabuk farm bitti de.
Bu iş bende. Şaşırdın mı? Ben dönene kadar büyük bir işe girişmeyin.
Kulenin plate'ini alacağım ya.
Bir tane de ayakkabı alalım, hızlanalım.
Benim işim bu.
Bir şey diyeyim mi? Akali çok iyiydi ama sıkıntı.
Kadim büyük.
Manam olsaydı ulti atacaktım oraya da. Ultimi şu an atsaydım iki kill almıştım. Bozuk hero artık bizde mi?
<laughs> Temkin de neymiş?
<laughs> Çok bozuk ya.
Ne bozuk?
Hero.
Ne hero'su lan bozuk? Ha şu şey.
Gerçek bir kaşifin pusulası kalbidir. Bir de şuna bak.
Ben gideyim ejderi alayım.
Abi Hero'da hem çen yenileme var. Her her bok var. Ben anlamıyorum ya.
Ben asla hedefi ıskalamam. Ara sıra uyarı ateşi açtığım oluyor tabii.
Askerleri de var.
Hı.
Aa, öldüm.
Aa, bizimki ölüyor. Oha flash yemedi. Geliyorum. Geliyorum. Dal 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 dal. Dal dal.
Çalmak kelimesini hiç sevmem. Ben çabaya ne gerek var?
Dal. Gel.
Çok iyi.
Siz biraz dinlenin.
Abi şu an çok güzel itemi de aldım. Aa bin üç yüzde alıyormuşum item. Yok yok yok. Dön devam.
Katarina lane'de.
Tadı nasıl? Plan mı? Ha evet evet, bende bir tane olacak.
Şu şeyi de almamız lazım. bin üç yüzde itemi alıyorum. Ondan sonra sen koşacaksın. Tamam dön gel.
Bu e,
Master geldi.
Ben basıyorum sana. Sen Master'a vur.
beni çok özlemeyin, olur mu? Her zamanki gibi tam isabet.
Alana da Abdullah.
Şaşırdın mı? Adım Ezreal. E, Z, A ölmüşsün bile.
Aa.
Ne oldu?
Minyonların dizişlerini bir görseydin.
Yeni fikirlere her zaman açığım. Kendiminkilere tabii.
Bu hiçli kurtçukları ne yapıyor?
Bir de şuna bak.
Kuleye hızlı vuruyorsun.
Koyun.
Hani daha fazla vuruyorsun, hızlı değil de. Ve bayağı vuruyorsun yani. Şu an beş mesela, altının hepsini almış olsaydık kuleyi almamız iki saniyeydi.
Bekle dalma.
İmkansızı başarmak benim uzmanlık alanım. Belki bir dahakine tek gözümü açarım. Arkeolojide bir kural vardır.
Manam çok az.
Mal bulanık.
Keşke buna da verebilsem. Hatta nasıl A D C oynuyorsan.
Aa.
Gel gel gel. Gel gel. Vallahi en son şeye bastım ona. Ona
Hiç manam yoktu ya.
ama çok ileride durdu.
Bilerek ilk başta şey oynasaydık. Ee,
Sportif bir şey yok.
Benimle başa çıkmaya yetmez.
Şu simge bu bir yerden gözümü ısırıyor.
Master Lux mid'de. Bana oynama şansları ne?
Yüzde yüz direkt.
Tehlikeli görünüyor.
Sen gel bana doğru.
Master geliyor sanki, kırmızısı var.
Gelsin. Ama harcarız. Geldi. Kata da geliyor. Kata da geliyor. Gel gel. Katayı bilmiyorum alabilir miyiz?
Ekri'nin mezarını bulduğum gün aklıma geldi.
Ha, hasar da yemiyor.
Gel gel mid'e gidelim. Gel gel gel. Mid'de mid'de mid'de. Boş ver oraya gel.
Bot push alsaydık ya.
Yok yok direkt mid'de abi. Çemberi aldık onu.
<clears throat> Naafiri'nin ultisi var. İkisini de alır ki çok kolay.
Büyüyü pek anladığım söylenemez.
Gel şimdi kataya.
Bilindik yollar çok sıkıcı oluyor. Siz Lotuslular niye güce takıksınız? Sonuçta hassaslık da bazen iyidir.
Senin şeyini aldı ha. Bu neydi? Bana, benim üstüme koyuyorsun ya. Ayrı mi ne? İsmini unuttum.
Hmm.
Böceğin.
Yetenek kasını da aldık.
Savaşmak için harika bir gün. Hayat güzel.
Şey başka ne kasayım sana? Zekin şunu kasayım ya. Karşıda A P var gene. Demir sularının broşunu kasayım. İyice bir pasif daha eklenir.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
İtem bitti. Birebir alınabilir.
Lux, Lux var ya teke tek de alırım ha.
İstedikleri kadar imkansız desinler.
Master ölüyor.
İstiyorsan yap gitsin. Bırak da işi uzman halletsin.
Bu da çok yavaşlatıyor ya.
Çevreni iyi tanı. Benim çevrem ıslak, çamurlu ve muhtemelen sülük.
Aa Lux burada. Koş peşin.
Minyon ittirelim ya şuradan.
Şaşırdın mı?
Gölgeleri def et. Genelde ne aradığımı bilmesem de onu hep bulurum. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hepsi buraya geliyor.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Garen'e gidiyorlar.
Bir rakip katledildi.
Allah, ultim çalışmadı. Ultim çalışmadı, kafayı yiyeceğim. Adamın ultisini vurdun ya.
Oyun bitti.
Bitiriyor. <laughs> Doğarlarsa. Yasuo belki basar ama Yasuo da basamaz onu ya.
Ve sonra hiçbir şey yapamaz.
Tutuştur mu yaktı o?
Ay.